Çünkü ben atlet kadınıyım. Buyum ben yani. Bu kadarım. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoşgeldiniz. Biraz alışveriş yaptım. Şimdi size onları göstermek istiyorum. Bu videoyu kamerayla değil telefonla çekiyorum. Çünkü bugün kamerayla uğraşamayacaktım. Açı ayarlamak gerçekten çok zor. Telefon içinde harika bir tripod aldım ve ayarlaması çok kolay. O yüzden direkt onunla başladım. Umarım kalite çok kötü değildir. Bunu bana yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Kamerayla mı çekmeliyim, telefonla mı çekmeliyim diye. Neredeyse her videomda söylediğim gibi evet uzun zamandır video çekmiyorum ve bundan sonra da düzenli video çekmek istiyorum. Biraz uzun bir video olacak. O yüzden bence hemen başlayalım. Aslında bazılarını gidip mağazadan aldım. Onları çekecektim hemen size. Online'dan söylediklerimin de gelmesini beklerken bayağı bir birikti siparişlerim. Lafı çok da uzatmadan hemen başlayalım bence. Bunları zaten mağazadan almıştım. Hemen bakalım neler aldığıma. İlk parçamız bu. Böyle beyaz bir atlet aldım. Ben yaz aylarında atlet giymeyi çok seviyorum. Arkası da bu şekilde. Her şeyle giy çık bir ürün. Ben de istiyorum açıkçası böyle süslü süslü tatlı tatlı şeyler almayı ama arkadaşlar giymiyorum. En çok bu tarz şeyleri giyiyorum. Bir iki kere giyeceğim şeyleri almaktansa bu tarz şeyleri almayı tercih ettim. Yani bu tarz atletleri çok seviyorum. O yüzden benden 10 puan aldı. Kumaşı gerçekten çok güzel. Türkiye'de üretilmiş. Sıradaki parçamız bu gömlek. Yani şu anda iyice kırışmış ama arkası biraz fazla uzun. Kabul ediyorum, farkındayım. Bu gömleği giyeceğim günü sabırsızlıkla bekliyorum. Tamam, bu makyaja hiç yakışmadı ama buna uygun bir makyaj yapınca çok güzel olacak bence. Ben bunların bedenlerini size söylemedim. Hiç söylemedim. Atlet X small. Bu da kesin X small'dur gömlek olduğu için. Atlet X small, gömlekte de 34 yazıyor. Eğer bakmak isterseniz diye söylüyorum. Yani şöyle gerçekten de çok güzel bir kemer var burada. Ellerime bakın, geçmedi hala. Denemediğim krem kalmadı. Hala böyle çok canım yanıyor arkadaşlar ya. Bir tane kemerim vardı çok güzel ama yukarıdan giydiğimde deliğe uymuyordu bana. Aşağıdan giydiğimde oluyordu. Yani sadece düşük bel şeylerle giyebiliyordum. Çünkü çok bol geliyordu kemer bana. <laughs> Çok komik oldu bu ikisi. Bu ikisi çok komik olsa da kemerimiz de bu şekilde. Sade ve şık diyebilirim bunun için. İkinci poşetimiz de Tommy Jeans'ten. Bunda da çok tatlı basic parçalar var. Bunları denerken çok hoşuma gitmişti. Bakalım siz de beğeneceksiniz.
Şöyle dümdüz bir atlet diyebiliriz buna da. İncecik bir atletimiz var. Çok güzeldi. Vücuduma sarışını çok beğendim açıkçası. O yüzden aldım. Arkası da bu şekilde. Bu da bence inanılmaz risksiz bir parça olduğu için tabii ki de dolabımda bulunmalıydı. Bu da yakası biraz daha açık bir versiyonu ve şurada pembe tatlı bir yazısı var. Gerçekten çok güzel. Biraz da crop bir ürün sanırım bu. Şu an hatırladığım kadarıyla. Şu pembe yazısı için aldım. Bu da bence çok güzel. Bunların bedenlerini de söylemedim size. Buna da bakayım bir. Bu ikisi de aynı şekilde X small. Bunu gerçekten tamamen unutmuştum. Bu da yarım kollu bir tişört. Bu da X small. Sanırım her şey X small. Farklı bir beden gelmediği için söylemeyeceğim artık. Çünkü hepsi X small. Gerçekten de bu da X small'muş. Şöyle yakalı bir şey bu da. Çok tatlı olmasına rağmen bence en az giyeceğim şey bu. Çünkü rengi mavi. Rengi harika. Çok tatlı. Giymemem için hiçbir sebep yok. Ama benim elim nedense hemen siyaha gider. Çok tatlı. Bunu bir giymek istedim ben. Hatırlamıyorum çünkü nasıl durduğunu. Ay. Yani bana mavi de yakışıyor bence. Yani neden giymiyorum bilmiyorum. Ama ay bence yakıştı. Tamam. Bu da çok güzel. Bunu da günlük giyebilirim bence. Dolabıma daha çok renkli parça eklemek istiyorum. Bunlarla böyle ilk adımları atmış oldum. İkinci paketimiz de bitti. Evet. Şimdi alakasız bir şey var elimde. Yaz alışverişi diye yaptığım alışverişte bir bot var. Çünkü Onur kendisine bot alırken benim için de bir tane beğenmiş ve benim de çok hoşuma gitti. Yani bu Onur'un seçimi diyebiliriz. Bu botu da çok beğendim açıkçası. O yüzden Onur'a çok teşekkür ediyorum bana böyle bir bot bulduğu için. Nasıl kombinlerim şu anda kafamda bir şey yok ama gerçekten çok güzel. Bu da benden 10 puan aldı. Yalnız şimdiden yarım saat oldu ve daha çok şey var. Bu videoyu iki parta bölmek istemiyorum. Tek partta yayınlamak istiyorum. O yüzden bazı yerlere çok fazla kesmiş olabilirim. Şimdiden haberiniz olsun. O yüzden her parçayı çok kısa bir süre görüyor olabilirsiniz. Tabanının da bayağı yüksek olması bence çok güzel çünkü boyumu uzatacak. Ben böyle yüksek tabanlı şeyleri giymeyi çok seviyorum çünkü boyumu uzatıyor. O yüzden genelde böyle bu tarz biraz daha yüksek tabanlı şeyler almaya çalışıyorum. Şimdi bunları hiç bilmiyorum. Bunlar çok karışık arkadaşlar. Burada bildiğim bir şey var. Onu bir alayım. Aa, <laughs> bunlar onlar değilmiş. Tamam, bahsettiğim kargo bu değilmiş. Hemen çok hızlı bir şekilde buna bakalım. Ama nerede diğerleri ya? Aradığım şeyi buldum. Çoğu zaman bu adres etiketlerini kesmeyi unutuyorum. Bu sefer hepsini koparttım.
Bu pakettekiler için çok heyecanlıyım çünkü çok güzel spor kıyafetleri aldım. Spora başladım arkadaşlar. Bir sürede süper götürdüm açıkçası ama şu anda bir haftadır yapmıyorum. Ama yarından itibaren tekrar başlayacağım. O yüzden biraz yeni spor kıyafetleri aldım. Bu gerçekten süper bir üst. Bunların hepsini denemeli bir video da çekebilirim belki. Bunların hepsi 10 puan. Şimdiden söyleyeyim. Yalnız bunları ben bir hata yaptım. Daha önce iki small söylediğim şeyler biraz küçük geldiği için bunların hepsini S beden söyledim üstlerin. Ama bunlar da hafif bol gibi. Olsun, biraz kaslanıp büyüyünce giyerim. Umarım. Devam edelim. Aynısının beyaz yazılı olanı. Artık sporlarda sürekli bunları giyerim herhalde. Eski şeylerimi çok fazla giymem. Süper bir tayt açıkçası bu. Ben genelde spor tayt olarak böyle içi taytlı, üstü şortlu şeyleri giymeyi çok seviyordum. Bunlardan hiç almadığımı fark ettim. Yani çok az vardı. Bunların bir tanesini X small, bir tanesini de small söylemiştim bu arada. İkisi de oldu. Small olan da X small olan da gayet güzel oldu ve çok rahatlar gerçekten. Rahat bir spor şort arıyorsanız bunlara bakabilirsiniz. Kumaşlarını bilmiyorum ya. Kesin geri dönüştürülmüş bir şeydir. Genelde Nike öyle yapıyor. Böyle bir tayt aldım. Üstünde şu anda anlaşılmayacaktır. Yine bir sürü etiket basmışlar içine de. Bunlardan hangisi kodu inanın bilmiyorum. Belki direkt bunu okutunca internet sitesinde açıyordur ürünü. Bunu bir gün giyip göstermek istiyorum özellikle. Çünkü bence vücudu harika gösteriyor ve çok rahat. Şöyle şuraya kadar falan sarıyor bir de. Buna kesinlikle bakmalısınız. Spora giderken yolda direkt spor sütyeniyle gitmek istemiyorsanız üstünüze böyle bir şey geçirebilirsiniz. Ben bazen spora metro ile gidip geliyorum. Metroda spor sütyeniyle durmaktansa üstüme böyle bir şey geçirip durmak bence çok daha iyi. Arkası da böyle. Bu da benden 10 puan aldı. Her şey 10 puan alıyor. Ben fark ettiyseniz yine hepsi siyah. Siyah bir parçaya daha geçelim o zaman. Bu da böyle mini bir spor şortu. Bu lastiği beli hiç sıkmıyor. O yüzden çok güzel. Yazısı biraz büyük ama bence çok da göze çarpmıyor. Bunun bedeni ise small olması lazım. Bunların hepsi 30 derecede yıkanıyormuş. Ben bunları hep 40 derecede yıkaya yıkaya bozuyorum her şeyimi. Bundan sonra her şeyimi 30 derecede yıkayacağım. Şimdi arkadaşlar biz her gece Onur'la yürüyüşe çıkıyoruz. Bunu burada söylememiş olabilirim daha önce. Ve benim kıyafetlerimde genelde cep olmuyor. O yüzden kendime bir yürüyüş çantası almak istedim. Yürüyüş çantam çok güzel. Yani süper. Ben bunu normal hayatta da kullanabilirim. Ama bir de bu böyle geldi, tamam mı? Tamam, benim de boyum biraz kısa olabilir ama yani bu kadar da değil bence ve bunu böyle ikiye katlanıp bir saniye boyuma göre bir ayarlayayım. Şimdi ben bunu maksimum bu uzunlukta takarım. Yani bunun sapının böyle sarkmasının nasıl bir mantığı var öncelikle? Yani bunu buradan bir şekilde kesmem lazım. Nasıl yapabilirim hiçbir fikrim yok. Bununla ilgili bir fikriniz varsa bana lütfen yazın. Çünkü bu çantayı çok beğendim ve ben bunu kullanmak istiyorum. Az kaldı.
Böyle çoraplarım var. Aslında ben yazılı çorap almayı hiç sevmiyorum. Yalnız bu çoraplar biraz kalın. Yaza pek uygun gibi gelmediler bana ama kopartmayayım şimdi çorapları. Makas yok arkadaşlar. Şu anda bunu mahvettim. Bu arada kalitelerini çok beğendim ama çok yazlık değiller bence. Böyle bir tenis eteğim oldu. Çok güzel. Bu içindeki şort kısmı bacakları süper sıkıyor. Şurada da minik bir cebi var. Bunu yani hemen giymek istiyorum arkadaşlar. Şu an üstüme giymediğim için tam belli olmuyor ama bu gerçekten çok güzel. Bir tanesi burada. Bunu gösterebilirim bence. Göstermemde herhangi bir sakınca yok. Atletlerin içine giymek için böyle incecik braletler aldım. Gerçekten de incecikler yani. Bunlar çok kullanışlı oluyor. O yüzden böyle bir tane beyaz aldım. Bir tane de siyah almıştım. Böyle bir şey arıyorsanız bunlara göz atabilirsiniz. Bu da düz siyah bir bralet. Bir de aslında ya size göstermek istiyorum. Sadece kızlar izliyordur umarım bu videoyu. Ama Calvin Klein'ın şu sütyen modeli gerçekten harika. Bir yıldır falan bunu kullanıyorum ama bir beden büyüğüydü. Kesinlikle çok kullanışlı bir model. Desteksiz, dolgusuz. Ve son mu acaba? Aa! Evet, bunu nasıl unuturum? Bir spor üstü ama kumaşı biraz kalın. Ben bunun sırtını çok beğendim. Sırtı gerçekten çok güzel ama spor yapabilecek kadar rahat bir şey olduğunu hiç düşünmüyorum. Bir de şuraları biraz fazla açık geldi bana. Sporda daha da açılma ihtimali var. O yüzden ben bunu sanırım günlük hayatta kombinleyeceğim. Bunu çok hızlı geçeceğim çünkü çok günlük kıyafetler var içinde. Ah, evet. Tek böyle düz basic olmayan, bu da basic. Bu arada buna da basic denir herhalde. Bunu Onur gördü. Onur gönderdi bana. Böyle bir şey beğenir misin diye. Bunu böyle daha çok ceket gömlek gibi kullanırım diye düşündüm. İçime bir bralet giyip üstüme de bunu giyip çıkarım. Bence çok tatlı oldu. Geçebiliriz. Burada çok güzel şeyler var ama bunu açmamışım bir saniye. Burada çok güzel şeyler var ve şaşırmayacağınız şeyler var. Çünkü ben atlet kadınıyım. Buyum ben yani. Bu kadarı. Gerçekten zahmetsiz ürünler bunlar. Direkt giy çık yapabileceğiniz ürünler. Aynısının yapalım. Bu da aynısının beyazı. Boyfriend tarzı bol tişörtler. İnsan bazen de böyle giyinmek istiyor. Çok rahat hissetmek istediğim günlerde de bunu giyebilirim. Aynısının bir tane de bu da aynısının beyazı. Şöyle uzaklaştığımda böyle biraz uzunlar ama bunları da güzel kombinleyebileceğimi düşünüyorum.
Bu da daha dar bir kesim olan düz bir tişört. Bundan bende zaten bir tane var ve severek kullanıyorum. O yüzden bir tane daha aldım. İki tane de böyle çorap aldım ve incecikler, çok güzeller gerçekten. Bu biraz daha beyaz, bu da krem gibi. İkisini de beğendim. Geçenlerde Zara'dan biraz el havlusu almıştım ve onları çok beğendim. O yüzden birkaç tane daha el havlusu aldım. Bunlar çok güzel ama bunu neden gösteriyorum? Çünkü bunun devamında bir şeyler var. Yoksa el havlusu şu anda bu videonun konusu değil. Bir adet leoparlı el havlusu. Bir adet leoparlı vücut havlusu. Öyle seviyorum saç havlusu kullanmayı. Hazır mısınız? O ikonik parça. Ve bir adet leoparlı bornoz. <laughs> Saç havlum da burada. Burhan'a mı daha çok benzedim, Zerrin'e mi? Biraz abarttım galiba leopar işini. Videoyu böyle kapatmak istedim şimdi. Videomuzun sonuna geldik. Aslında biraz kozmetik alışverişi de yapmıştım ama onları dikey formatta çekmek istiyorum şu anda. Hem çok yoruldum. Şu anda hem çok yoruldum hem de videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Bu videoyu çektiğim için de kendimi YouTube'a geri dönmüş sayıyorum. Umarım artık düzenli bir şekilde videolar çekeceğim YouTube için. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.